Bu dersimizde sizlere arkadaşlar 3. ünitenin ilk konusu olan kalıtımdan bahsedeceğim. Biyoloji en başta bahsettiğimiz üzere arkadaşlar KPSS programı olarak 6 üniteden meydana gelmekteydi. Bu 6 ünitenin arkadaşlar 3. ünitesi ise kalıtım ve evrim konusuydu. Bu ünitenin içerisinde, kalıtım ve evrim ünitesinin içerisinde arkadaşlar biz önce Mendel kalıtımdan bahsedeceğiz. Mendel kalıtımdan sonra arkadaşlar modern kalıtımdan bahsedeceğiz. İkinci olarak arkadaşlar. Daha sonra popülasyon genetiğinden bahsedeceğiz. Biyoteknolojiden bahsedeceğiz. Yönetici moleküllerden bahsedeceğiz. Daha sonra ise arkadaşlar evrimden bahsedeceğiz. Ve bu şekilde klasik kalıtım, modern kalıtım arkadaşlar, biyoteknoloji, yönetici moleküller, popülasyon genetiği ve evrim başlıklarından oluşan başlıkları sizin evrim konularından oluşan kalıtım ve evrim ünitesini sizinle tartışarak arkadaşlar konuyu bitireceğiz. Şimdi ilk başlığımız kalıtım ve evrimin arkadaşlar ilk başlığı arkadaşlar kalıtıma ilişkin bir takım terimlerdir ve biz bu bir takım terimleri anlatarak arkadaşlar konumuza başlayalım. Kalıtım nedir arkadaşlar? Bir karakterin nasıl meydana geldiğini ve bu karakterin dölden döle nasıl aktarıldığını anlatan arkadaşlar, nasıl aktarıldığını arkadaşlar ilgilenen bilim dalına biz genetik diyoruz. Son yılların moleküler biyoloji ve genetiği artık ayrı bir disiplin olarak biyolojiden ayrılıp ekoloji gibi, moleküler biyoloji ve genetik arkadaşlar gibi alanlar biyolojiden ayrılarak ayrı bir disiplin olarak da karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Karakterler nasıl meydana geliyor böyle kromozomların üzerinde ve bu karakterler arkadaşlar nasıl aktarılıyor? Bunun üzerinde duran bilim dalına biz genetik diyoruz arkadaşlar. O zaman genetik birinci olarak arkadaşlar genle ilgilenmektedir. Yani uğraş alanı gendir sonuçta genetiğin. Peki arkadaşlar genetik genle ilgileniyor ve gen nedir arkadaşlar? DNA'nın belli bir özelliğimize şifre veren bölümüne arkadaşlar biz gen diyoruz. DNA'nın belli bir özelliğimize şifre veren bölümüne gen diyoruz. Genelde genler arkadaşlar harflerle ifade edilir. Şimdi sirke sineğine bakacak olursak arkadaşlar bakın burada gözle ilgili bakın genler var arkadaşlar. Bakın böyle tüyle ilgili bakın özellikler var. Vücut rengiyle ilgili bakın böyle tüylenme ile ilgili arkadaşlar. Bunların fizyolojik eklem yerleriyle ilgili arkadaşlar yine genler var. Bakın bu şekilde farklı farklı genlerin kromozom üzerindeki yerleri ifade edilmiştir. İnsanda arkadaşlar 80 bin civarında gen vardır. Bunlardan ortalama 25 bin civarındası arkadaşlar aktif gendir, aktif olaraktır. Diğerleri ise arkadaşlar bir proteine şifre vermeyen genler olarak ifade edilmektedir. Bazı kaynaklarda bunların aktif olan genleri kontrol ettiği ya da onları düzenlediğine ilişkin veriler vardır arkadaşlar. Yine evrimsel olarak bu genlerin günümüzde kullanılmayıp evrimsel kalıntı olarak kaldığına ilişkin de düşünceler vardır geri kalan genlere ilişkin arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar şuraya bakacak olursak çiçek rengi geni arkadaşlar bakın. Şu şekilde çiçek rengi geni arkadaşlar. Bakın bu da diğer homolog kromozomdaki çiçek rengi genleri arkadaşlar böyle. Şunlar arkadaşlar bakın kromozom üzerindeki A geni arkadaşlar. B, C, D bakın genlerdir. Kromozom üzerinde bulunan genler genelde harflerle ifade edilir. Ve her bir harf arkadaşlar bir gene karşılık gelmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi alel gen. Biri anneden, diğeri babadan gelen bir çift gene biz alel gen diyoruz arkadaşlar. Bakın şu arkadaşlar alelin birincisi, şu da arkadaşlar alelin ikincisidir. Bu genler nedir arkadaşlar? Alel genlerdir. Eğer kromozom ise biri anneden, diğeri babadan gelen kromozom ise biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Homolog kromozom diyorduk. Anneden babadan gelen kromozomlara homolog kromozom diyorduk. Bunların arkadaşlar homolog kromozomların üzerinde karşılıklı olarak bulunan genlere ise arkadaşlar biz alel gen diyoruz. Alel genler birbirinin aynısı veya birbirinden farklı olabilir arkadaşlar. Yani nedir işte? Anneden kahverengi göz gelmiştir arkadaşlar. Babadan da kahverengi göz gelmiştir. O zaman bu aleller arkadaşlar birbirinin aynısıdır. Anneden kahverengi, babadan yeşil göz gelmiştir ve aleller birbirinden farklı olabilir. Genelde bir alel gen arkadaşlar bir özelliğimizi kontrol eder. Bir karakteri kontrol eder. Genelde bu şekildedir. Pleiotropi gibi durumlar ileride tartışılacak arkadaşlar. Orada tartıştığımız zaman göreceğiz. Onun dışındakilerde bir gen bir özelliği kontrol etmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Lokus. Şimdi kromozomlar bir gen topluluğudur. Yani bir kromozom üzerinde yüzlerce gen bulunur arkadaşlar. Ve bu genler arkadaşlar bir özelliğimizi kontrol eder dedik. Genin kromozom üzerinde işgal ettiği bölgeye biz lokus diyoruz. Genin arkadaşlar kromozom üzerinde şöyle işgal ettiği bölge lokustur arkadaşlar. Lokuslar şöyle karşılıklı olarak bulunmaktadır. Bakın arkadaşlar C geninin lokusu bakın şöyle. C geninin lokusu arkadaşlar şu şekilde ve karşılıklı olarak ne yapmaktadır arkadaşlar? Bulunmaktadır. Bakın alel genler bu anneden bu babadan gelen gen. Bakın bunlar böyle alel gen arkadaşlar. Ve A ve B genler olsun şurada arkadaşlar. Bu alel genleri de homolog kromozom üzerinde bulunur ve karşılıklı olarak bulundukları yerlere de biz lokus diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde diyoruz. Şimdi dedik ki alel genler birbirinin aynısı veya birbirinden farklı olabilir. Eğer arkadaşlar alel genler birbirinin aynısı ise biz bunlara arkadaşlar homozigot gen diyoruz.
Aynısı alel genler, biz bunları homozigot gen. Şimdi arkadaşlar eğer ki alel genler birbirinden farklı ise biz bunlara heterozigot gen diyoruz. Homozigot genler arkadaşlar, yani homozigot genlerden eğer ki arkadaşlar nesiller boyunca çaprazlandıklarında hep homozigot karakterler ortaya çıkıyorsa arkadaşlar biz buna arı döl diyoruz. Yani çaprazlandığında sürekli olarak aynı özellikler ortaya çıkar. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Homozigot. Biz buna homozigot genlere arı döl diyoruz. Saf döl de denir arkadaşlar. Ve çaprazlandıklarında sürekli olarak ne ortaya çıkar arkadaşlar? Aynı tipte özellikler ortaya çıkar. Ama heterozigot genler arkadaşlar bu şekilde değillerdir. Çaprazlandıklarında farklı genotipte bireyler meydana gelmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dominant gen arkadaşlar baskın genlerdir. Etkisini fenotipte her zaman gösterebilen genlerdir arkadaşlar. Dominant gen etkisini fenotipte her zaman gösterir. Resesif gen arkadaşlar çekinik gendir. Homozigot olduğunda etkisini gösterir. Ve dominant genler bir harfle ifade ediliyordu karakterler. Genelde arkadaşlar büyük harfle ifade edilirken resesif genler ise arkadaşlar genelde küçük harfle gösterilmektedir. Genotip. Canlının genlerinin tamamına genotipi denir. Bir karakter için alellerin birbirlerine bir karakter için genotipi ise arkadaşlar her iki allelinde baskınlık çekinikliğin ifade edilmesiyle ortaya çıkar arkadaşlar. Mesela göz rengi açısından biz genotipini söyleyecek olursak diyelim ki baba kahverengi gözlü arkadaşlar, anne ise yeşil gözlü olsun. Bu durumda arkadaşlar kahverengi yeşile baskın olduğunu düşünürsek arkadaşlar genotipi büyük K, küçük K yani kahverengi yeşil olarak ifade edilebilir. Fenotipi ise arkadaşlar genotipin ortaya çıkmış halidir. Yani şimdi anneden kahverengi göz geni geldi, babadan yeşil göz geni geldi. Şimdi biz bunları birleştirdik. Bu birey nasıl olacak arkadaşlar? Görüntü olarak kahverengi mi olacak, yeşil mi olacak? İşte ortaya çıkan genotiplerin birleşmesi sonucunda ortaya çıkan özellik ise fenotip olarak ifade edilmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Bağlı genler. Bir kromozom üzerinde birden fazla genin bulunmasıdır. Bir kromozom üzerinde birden fazla genin bulunmasıdır. Yakın bağlı genler crossing over'la ayrılmazlar. Uzak bağlı genler ise crossing over'la ayrılırlar. Genler arasındaki mesafe arttıkça crossing over'la ayrılma ihtimali artar. Şunlar arkadaşlar bakın bir kromozom üzerinde bakın birden çok genin bulunmasıdır. Ya da değişik bir ifadeyle arkadaşlar aynı kromozom üzerinde bulunan genler bağlı genler olarak ifade edilmektedir arkadaşlar. Bağlı genlerin çıkış felsefesi şudur arkadaşlar. İnsan canlılarda arkadaşlar gen sayısı kromozom sayısından çok fazladır. Dedik ki insanda 80 bin civarında gen var. Aktif 25 bin dedik. Aktif genleri bile kabul etsek arkadaşlar 46 kromozom 25 bin geni üzerine dizdiğimiz zaman arkadaşlar genler kromozom üzerinde, yani bir kromozom üzerinde birden çok genin bulunabileceği açıktır arkadaşlar. O zaman bu bize genlerin bağlı olduğunu gösterir. Yani bir kromozom üzerinde bulunan genlere biz bağlı genler diyoruz arkadaşlar. Şimdi bağımsız genler arkadaşlar farklı kromozomlar üzerinde bulunan genler de bağımsız genlerdir. Mesela arkadaşlar D geni, bakın burada C geni, burada A geni, burada B geni. Bunlar farklı farklı kromozomlar üzerinde bulunduğunu düşünecek olursak bunlar nedir arkadaşlar? Ayrı genlerdir. Bağımsız genler olarak ifade edilebilmektedir. Şimdi kalıtım tabii ki olasılıktır arkadaşlar. Yani olma meydana gelme oranıyla ilgilenir kalıtım. Her zaman gerçekleşmeyebilir ama gerçekleşme ihtimali düşük de olsa varsa bununla ilgilenir kalıtım arkadaşlar ve bir takım olasılık ilkelerinden yararlanır. Kalıtımın arkadaşlar olasılık ilkesi olarak iki temel ilkeden yararlanır ve biz problemlerde sıklıkla bundan yararlanacağız arkadaşlar. İki bağımsız olayın sonuçları birbirini etkilemez. Yani bir ailenin 3 tane kızı varsa arkadaşlar dördüncüsünün de kız olma ihtimali yine 1/2'dir. Özellikle soy ağaçlarında sıklıkla bu hataya düşülebilir arkadaşlar. Birinci çocuk A kan gruplu ise mesela A0 ile B0 anne babanın evliliğinden birinci çocuk A kan grupluysa ikinci çocuğun A kan gruplu olma ihtimali nedir? Şimdi anne arkadaşlar A0, baba arkadaşlar B0. İlk çocuk A ise ikinci çocuğun buradan çaprazladığımız zaman arkadaşlar ne olabilir? AB olabilir, A0 olabilir, B0 olabilir, 0, 0 olabilir. Şimdi bize dedi ki soruda ilk çocuk A ise ikinci çocuğun A olma ihtimali nedir? Sıklıkla şu hata yapılır. Zaten A çıkmış. A, B, B, 0 diye arkadaşlar A olma ihtimali yoktur da denilebilir. Hayır. Bunu biz almayarak arkadaşlar ilk çocuk A olabilir. Yine 1/4 ihtimaldir arkadaşlar. Yine 1/4'ü alacağız. İlk çocuk A ise ikinci çocuğun 0 olma ihtimali nedir dendiğinde sakın ola 3/4 diye, yani 1/3 diye almayalım. Yine 4 ihtimal var. İkinci çocuğun da arkadaşlar 0 olma ihtimali 1/4'tür. Üçüncü çocuğun 0 olma ihtimali 1/4'tür. Bağımsız olayların sonuçları birbirini etkilemez. İkinci ilke, iki bağımsız olayın birlikte olma ihtimali ayrı ayrı olma ihtimallerinin çarpımına eşittir arkadaşlar. Mesela Şu ailede arkadaşlar A kan gruplu bir kız çocuğun olma ihtimali nedir dedi. Önce A kan grubu olma ihtimali bulacağız. A kan grubu olma ihtimali 1 bölü 4'tür. Arkadaşlar kız olma ihtimali de 1 bölü 2'dir. Bunu çarparsak arkadaşlar 1 bölü 8 çıkar. Yani A kan gruplu bir kızın olma ihtimali 1 bölü 8'dir arkadaşlar. 1 bölü 8 ihtimalle ortaya çıkmaktadır. Gamet çeşitleri. Daha önceden ilk ünitemiz hücre ve metabolizmada anlatırken gametlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Gamet nedir? Üreme hücreleridir arkadaşlar ve bunlar çoğunlukla sperm ve yumurta olarak ifade edilir. Sperm ve yumurta mayoz bölünmeyle meydana gelir ve içerisinde gametleri barındırır. Ve gametler birbirinden gametler arkadaşlar farklı kalıtsal yapıda olabilir. Çünkü mayozla meydana geliyor. Peki kaç çeşit gamet meydana geliyor arkadaşlar? Şimdi biz bu başlık altında gametlerin kalıtsal olarak kaç çeşit olacağını bulacağız arkadaşlar. Şimdi eğer gametler homozigot ise, eğer gametler neyse arkadaşlar homozigot ise, şimdi homozigot ise arkadaşlar karakterler diploid yani üreme ana hücreleri homozigot ise üreme hücrelerinde tek çeşit gamet meydana gelir. Mesela kişi sıfır kan gruplu olsun arkadaşlar. Bu dişi birey olsun. Yumurtasında sıfır kan grubu olur. Sıfır kan grubuna sahip bir sıfır kan grubu aleline sahip yumurta hücresi meydana getirir. Örneğin arkadaşlar kişi AA kan gruplu olsun. Peki çocuğu kişi AA kan gruplu olsun. Erkek birey olsun. Sperminde kaç çeşit alel meydana gelir bunun için arkadaşlar? A. Başka bir alel gelir mi? Hayır. Çünkü AA homozigot. İşte arkadaşlar bireyler homozigot ise herhangi bir özellik bakımından tek çeşit gamet meydana gelir. Yani A'dır. Başka bir çeşitte gamet meydana gelmez arkadaşlar. Homozigot durumda her durumda arkadaşlar tek çeşit gamet meydana geliyor. İkincisi heterozigot durumda. Şimdi heterozigot durumda arkadaşlar genler bağlı ise veya genler bağımsız ise arkadaşlar iki şekilde düşünmemiz lazım. Genler bağlı ise bağımsız ise arkadaşlar. Şimdi genler bağlı ise buraya bakalım arkadaşlar şimdi. Genler bağlı ise bakın A geni, B geni, C geni üçü de bağlı ve bir kromozom üzerinde bulunmaktadır. 3 tane ne var arkadaşlar burada? Heterozigot karakter bulunmaktadır arkadaşlar. 3 tane heterozigot karakter bulunmaktadır. Arkadaşlar genler bağlı olduğu için ben büyük A alelini aldığım, büyük A genini aldığım zaman büyük B ve büyük C beraber gelecektir arkadaşlar. Büyük B ve büyük C beraber gelecektir. Ve bu bir gamete gidecektir.
Diğer gamete ise arkadaşlar küçük a, küçük b ve küçük c'ye gidecektir. Kaç çeşit gamet meydana geldi arkadaşlar? 2 çeşit gamet meydana gelir. Genler bağlı ise 2 çeşit gamet meydana gelir. Bağlı gen sayısı, heterozigot gen sayısı ne kadar fazla olursa olsun sonuç değişmez. Bağlı genlerde bir tanesi de bağlı olsa, 100 tanesi de bağlı olsa her durumda iki çeşit gamet meydana gelir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi eğer arkadaşlar genler bağımsız ise biz gamet çeşidini 2 üzeri n formülüyle buluyoruz. Peki n nedir? N arkadaşlar heterozigot karakter sayısıdır arkadaşlar. N neymiş? Heterozigot karakter sayısıdır. Şimdi bizden arkadaşlar büyük A küçük A, yani bir karakter için heterozigot bir bireydir. İkincisi büyük B küçük B. İkinci karakter için de heterozigot bir birey düşünelim. Bunun spermatogenez veya oogenezinde kaç çeşit bu iki karakter için gamet olma olasılığı vardır? Şimdi ne olabilir? Arkadaşlar 2 üzeri n olduğuna göre, n de karakter çeşidi olduğuna göre 2 üzeri burada bir büyük A küçük A heterozigotu vardır. Büyük B küçük B heterozigotu vardır. O zaman 2 üzeri 2 eşittir 4 çeşit gamet meydana gelebilir arkadaşlar. 4 çeşit gamet meydana gelebilir. Ve bu gametler nedir? Şimdi büyük A büyük B olabilir gamet. Her bir alelden birer tane var. Çünkü gametler diploid kromozomların yarısı kadar gene sahiptir. Büyük A küçük b olabilir. Küçük a büyük B olabilir. Küçük a küçük b olabilir. Başka bir alternatif var mı? Yok. İşte bu da arkadaşlar 4 çeşit nedir arkadaşlar? Aleldir. 4 çeşit gendir arkadaşlar. Bu şekilde meydana gelebilir arkadaşlar. Böyle bir yapısı vardır. Peki bireyde karakterlerin bazıları homozigot, bazıları heterozigotsa, hatta bazıları heterozigot ve homozigotlardan bağlı ise bu durumda biz gamet çeşidini nasıl buluyoruz arkadaşlar? Hem homozigot var, hem heterozigot var, hem bağlantı varsa, hem de gametler bağlı değilse, hepsi birlikteyse, bazıları bağlı, bazıları bağlı değilse gamet çeşidini nasıl buluyoruz? Bunun karışık durumda olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Bir örnek üzerinden bu karışık durumdanın karışıklığını çözmeye çalışalım.
Büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük C, küçük C, büyük D, büyük D, büyük E, küçük E genlerine sahip bir canlıda büyük A, büyük B ve büyük C genleri bağlı. Diğerleri bağımsızsa kaç çeşit gamet meydana gelir? Şimdi A, B, C bağlıymış arkadaşlar. Ve ben bunları bağlayayım. Bir kromozom üzerinde büyük A, küçük A dedim. Büyük B, büyük B dedim. Ve arkadaşlar bundan sonra da büyük C, küçük C dedim. Bunları bağladım. Geriye büyük T, büyük D, büyük E, küçük E kaldı arkadaşlar. Bunlar da farklı kromozom üzerinde ve bunlar arasında bir bağlantı yok. Yine ben 2 üzeri N formülüyle gamet çeşidini bulacağım. Şimdi arkadaşlar şu homozigot olduğu için N heterozigot karakter sayısı demiştik. Bu homozigot olduğu için ben büyük D'lere attım arkadaşlar. Büyük E, küçük E arkadaşlar heterozigot mu? Evet. Şimdi N'yi bulacağım için bunu bir tane ne yaptım arkadaşlar? Aldım. N'ye 1 aldım. Şimdi bağlı genlerde baktığım zaman arkadaşlar tamamına iki tane heterozigot karakter var. Bağlı genlerde iki tane de, üç tane de, bir tane de olsa N'yi bulurken arkadaşlar 1 alıyorum. Çünkü iki çeşit gamet meydana getiriyor. N'yi bulurken 1 alıyorum. 5 tane bağlı gen var. 4 homozigot, birisi heterozigot, yine 1. 5 tane bağlı gen var. 5'i de heterozigot, yine 1. Ama şu var. 5 tane bağlı gen var. 5'i de homozigotsa oradan da N için herhangi bir şey alıyorum. O zaman 1 bu. Bir de buradan geldi. Kaç oldu arkadaşlar? 2. N'yi 2 buldum. 2 üzeri 2'den kaç çeşit meydana gelecek arkadaşlar gamet? 4 çeşit gamet meydana gelir arkadaşlar. Bu şekilde karışık durumda soruları, karışık durumda ile ilgili soruları bağlayıp bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar AB büyük K küçük A, büyük B büyük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D, büyük E küçük E ve büyük F küçük F genlerinden ADE genleri bağlı ise kaç çeşit gamet meydana gelir? Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. ADE genlerini bağlayalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük D küçük D, büyük E, şöyle arkadaşlar büyük E, küçük E dedik arkadaşlar. Bunları bağladık. Bunlar bağlandı. Şimdi arkadaşlar bunları A'ları, D'leri ve arkadaşlar E'leri bağladık. Geriye büyük B, büyük B, büyük C, küçük C, büyük F, küçük F kaldı arkadaşlar. Bunlar da farklı kromozomlar üzerinde aktarılıyor. Yine ben 2 üzeri N'yi yazdım.
Şunlar arkadaşlar homozigot olduğu için büyük B, büyük B'yi attım. Büyük C, küçük C heterozigot olduğu için 1 aldım. Büyük V, küçük V heterozigot olduğu için bir de bunu aldım. Şimdi bağlı genlere baktığım zaman bir tane heterozigot var mı? Var. Varsa buna da bir aldım. Hepsi de heterozigot olsa arkadaşlar değişen bir şey yoktu. O zaman 2 üzeri n'den 1, 2, 3 tane heterozigot var. 2 üzeri 3 oldu arkadaşlar. O da eşittir ne yaptı? 8 çeşit gamet meydana gelir diyebilirim arkadaşlar. Karışık durumda. Şimdi büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C büyük C, büyük D küçük D küçük D, büyük E küçük E, büyük F küçük F. Genotipli bir canlıdan küçük A, küçük B, büyük C, küçük D, küçük E, küçük F genotipli gamet oluşma ihtimali nedir? Bu tip soruyu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi şuraya baktığım zaman büyük A küçük A'dan arkadaşlar küçük A küçük A'lı bir gametin oluşma ihtimali 1 bölü 2'dir. Yani 1 bölü 2 ihtimalle büyük A gelir. 1 bölü 2 ihtimalle küçük A gelir. Bize küçük A'yı sormuş, 1 bölü 2'dir. Şuradan aynı şekilde küçük B'li bir gametin meydana gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Çarpı. Büyük C'nin gelme ihtimali buradan büyük C'nin gelme ihtimali 1'dir. Çarpı. Büyük C'de başka bir şey yok. Küçük D'nin gelme ihtimali demiş. Buradan küçük D'nin gelme ihtimali 1'dir. Çarpı. Küçük D küçük D başka bir ihtimal yok çünkü. Şuradan arkadaşlar küçük E'nin gelme ihtimali 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Küçük E'nin gelme ihtimali 1 bölü 2. Şuradan küçük F'nin gelme ihtimali de 1 bölü 2'dir. Bağımsız olayların birlikte olma ihtimali ayrı ayrı olma ihtimallerinin çarpımına eşittir. O zaman ben bunların hepsini çarpacağım. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1, 1, 1 bölü 2, 1 bölü 2 diye çarptım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 1 bölü 16 ihtimalle meydana gelir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra Mendel ilkeleri ve uygulamalarına geldik arkadaşlar. Kalıtıma ilişkin. Mendel ilkeleri nedir? Mendel bezelyelerle ilgili bir takım deneyler yapmıştır. Şimdi Mendel'in bezelye kullanmasının temel nedeni nedir?
Birincisi kısa zamanda döl veriyor. Çabuk çimleniyor arkadaşlar ve hemen tohuma dönüyor. Bambu ağacıyla uğraşsa yıllarca beklemesi gerekirdi. Belki de deneyin konusunu unutacaktı. 4-5 yıl çimlenme ve tohum oluşumunu beklediği için. Karakter çeşitleri çoktur. Mendel 7 farklı karakterle çalışmıştır. Bu karakter çeşitlerinin düzgün tohum, buruşuk tohum gibi, uzun boy, kısa boy gibi çiçek durumunun yanda ya da uçta olması gibi birazdan göreceğimiz bir takım karakterlerle çalışmıştır. Karakter çeşitleri çoktur. Genler bağımsızdır. Mendel'in en büyük şansı buydu arkadaşlar. Seçtiği karakterler bağımsızdı. Aslında şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Yani seçtiği karakterlerden ziyade Mendel'in seçtiği karakterler birbirinden o kadar uzak genotipe sahipti ki arkadaşlar crossing over meydana gelme ihtimali %100'dü. Yani %100 ihtimalle geliyordu. Eğer genler bağlı gibi davransaydı Mendel o oranların hiçbirine ulaşamayacağı için arkadaşlar bu sonuçları elde edemeyecekti. Ve bezelyeler kendi kendini dölleyebilme yeteneğine sahiptir arkadaşlar. Bunun için de dişi ve erkek bireyi arama yoluna gitmemiştir arkadaşlar. Şimdi burada Mendel'in ilk kalıtımı arkadaşlar monohibrit kalıtımdır. Nedir monohibrit kalıtım? Tek karakter bakımından birbirinden farklı iki bireyin çaprazlanmasıdır arkadaşlar. Tek karakter. Mesela buruşuk tohum yuvarlak tohumla. Bakın bunu ikisini çaprazlamış. Yeşil tohum sarı tohumla çaprazlamış. Beyaz kabuk gri kabukla çaprazlamış. Yassı meyve şekliyle şişkini çaprazlamış. Sarıyla arkadaşlar yeşil çaprazlamış. Çiçek durumunu arkadaşlar uçta olanla yanda olan çaprazlamış. Kısa olanla uzun olan çaprazlamış. Ve arkadaşlar bu çaprazlamaların sonucunda bir takım oranlar elde etmiştir. Ve bu oranların sonucunda da bir takım ilkeler ortaya koymuştur arkadaşlar. Kalıtıma ilişkin arkadaşlar söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.